Onun adı Meryem oğlu İsa Mesih'tir. O, dünyada ve ahirette seçkin, onurlu, saygındır ve Allah'a yakın kılınanlardandır. Ve O, salihlerdendir. Cenab-ı Allah tarafından dünya tarihi boyunca birçok kavme peygamberler ve elçiler gönderilmiştir. Ancak Rabbimizin farklı dönemlerde farklı kavimlere gönderdiği elçilerin hepsi özünde aynı dini tebliğ etmişlerdir. Onlar gönderildikleri kavimleri bir ve tek olarak Allah'a iman etmeye, putların önünde secde etmekten vazgeçmeye, sadece Allah'ı hoşnut etmek için yaşamaya, Allah'a güvenip sadece Allah'tan yardım dilemeye, Allah rızası için salih amellerde bulunmaya ve güzel ahlaklı olmaya çağırmışlardır. Peygamberlerin anlattıkları hak dinin inanç esasları her zaman aynı olmuş, ancak dönemin ve ortamın koşullarına göre uygulamalarda bazı farklılıklar bulunmuştur. Allahu Teala mübarek dinini zaman içinde birçok kavme göndermiş ve peygamberlik makamıyla şereflendirdiği elçileri aracılığıyla onları uyarmıştır. Hak dinin edildiği her insan, Allah'ın elçileri aracılığıyla davet ettiği bu dine uymakla yükümlü tutulmuştur. Cenab-ı Allah'ın alemler üzerine seçip örnek kıldığı peygamberlerin hayatları, yaşadıkları olaylar, karşılaştıkları zorluklar, giriştikleri büyük mücadeleler tüm insanlar için önemli mesajlar ve dersler içerir. Kur'an'da hayatıyla, mücadelesiyle, ahlakıyla insanlara örnek gösterilen peygamberlerden biri de Hz. İsa aleyhisselam'dır. Hz. İsa aleyhisselam'ın doğumu, hayatı ve Allah katına alınması hep mucizevi şekillerde gerçekleşmiştir ve bu mübarek insanın hayatı Kur'an'da ayrıntılı olarak haber verilmiştir. Allah, Kur'an'da birçok peygamberin kıssalarını bizlere bildirmektedir. Ancak Hz. İsa aleyhisselam çeşitli yönleriyle diğer peygamberlerden farklı bir konuma sahiptir.
Allah'ın üstün ilimlerle desteklediği bu değerli kulu daha beşikteyken konuşmuş, dünyada kaldığı süre içerisinde çevresindeki insanlara büyük mucizeler göstermiştir. Onun bu özel durumunun diğer bir delili de Allah katına alınışı ve tekrar dünyaya gönderileceğine dair Kur'an'da önemli işaretlerin olmasıdır. Bu belgeselin amacı, Hz. İsa'nın hayatını ve mücadelesini, sahip olduğu üstün ahlak ve karakteri, Kur'an ayetleri ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisleri ışığında yakından tanımaktır. İnsanlara uyarıcı ve müjdeleyici olarak gönderilen mübarek elçiler, Cenab-ı Allah'ın onlara bahşettiği bu şerefli sorumluluğu yerine getirirken çeşitli zorluklarla karşılaşmışlardır. İnkarcılar, onların Allah'ın dinini tebliğ etmelerini engellemek istemişler, türlü tuzaklar, iftiralar ve saldırılarla insanların elçilerin izinden gitmelerine mani olabileceklerini sanmışlardır. Cenab-ı Allah yolunda mücadele eden tüm peygamberlerin başlarına gelenler, Hz. İsa'nın da başına gelmiş, yeryüzünde aralarında bulunduğu süre boyunca hem putperest Roma iktidarının hem de bağnaz Yahudi din adamlarının çeşitli saldırılarına maruz kalmıştır. Gerçek dinin düşmanı olan bu iki akımla aynı anda mücadele etmiş, bu mücadele sırasındaysa yanında çok az sayıda Allah'a inanan insan olmuştur. Hz. İsa'nın mucizevi doğumu, hak dini anlatması, hayatı boyunca gösterdiği mucizeler, onun kısa sürede o dönemde halkı tarafından beklenen Mesih olarak tanınıp sevilmesine yol açmıştır. Ancak halktaki bu yoğun sevgi ve Hz. İsa'nın bağnaz din adamlarına getirdiği haklı eleştiriler, bu çevrelerin saldırılarına ve bu kutlu insana çeşitli tuzaklar kurmalarına yol açmıştır. Hz. İsa'yı öldürmek için yaptıkları girişimler, Allah'ın onu kendi katına yükseltmesiyle boşa çıkmıştır. Hz. İsa'nın hayatını ve mücadelesini ayrıntılı olarak incelemeye başlamadan önce, konuyla ilgili kaynakların neler olduğunu öğrenmek faydalı olacaktır.
Hz. İsa'nın hayatını anlatan çeşitli kaynaklar vardır. Bunların başında günümüze kadar hiç değişmeden gelen ve içinde hiçbir çelişki bulunmayan Kur'an-ı Kerim gelir. Bu yüzden tarih boyunca İncil başta olmak üzere tahrif edilmiş olma ihtimali olan diğer kaynaklardaki bilgilerin doğruluğundan ancak Kur'an'da haber verilen bilgilere uygun oldukları ölçüde emin olabiliriz. Hz. İsa'nın hayatı, tebliği ve inkar edenlerle yaptığı mücadeleyle ilgili başvurabileceğimiz bir diğer kaynaksa, Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hadisleri ve kıymetli İslam alimlerinin açıklamaları, tefsirleri ve yorumlarıdır. Hristiyanların kutsal kitabı olan ve Hz. İsa hakkında en ayrıntılı bilgileri veren İncil, bu konuda önemli kaynaklardan biridir. Ancak İncil, Hz. İsa'nın ardından çeşitli tahrifatlara uğramış ve orijinalliğini kaybetmiştir. Bu nedenle de içinde Allah'ın vahyine dayanan hak bölümler olabileceği gibi, tamamen insan yazımı olan bölümler de bulunmaktadır. Bu yüzden İncil'in Hz. İsa'nın hayatı, mücadelesi ve tebliğiyle ilgili Kur'an'la mutabık olan bölümleri önemli bir tarihi belge olarak dikkate alınmalıdır. İncil'lerin en erken Hz. İsa'dan 30-40 yıl sonra kaleme alındığı tahmin edilmektedir. Ancak elimizde bu metinlerin hiçbiri yoktur. Ele geçirilen en eski metinler 3. ve 4. yüzyıllara aittirler. Hristiyanlığa bugünkü şeklini veren Pavlus'un mektupları ise İncil'lerden daha önce kaleme alınmıştır. Bunların dışında Flavius, Filon, Tacitus gibi o dönemlerde yaşamış tarihçilerin eserlerinde de küçük bölümler rastlamak mümkündür. Ayrıca bu tarihçiler, Hz. İsa'nın şahsıyla ilgili olmasa da onun yaşadığı dönemle ilgili ayrıntılı bilgiler vermişlerdir. Son olarak o dönemle ilgili arkeolojik kazılar ve bu kazılarda ortaya çıkan bulgular da Hz. İsa'nın yaşadığı dönemin ve olayların anlaşılması için kaynak olarak kullanılacaktır.
Hz. İsa'nın yaşadığı dönemde Akdeniz tümüyle Roma İmparatorluğu'nun egemenliği altındaydı. İmparatorluk büyük askeri fetihlerle topraklarını genişletmiş, Akdeniz'i bir iç göl haline getirmişti. İmparatorluk askeri alanda olduğu kadar kültürel alanda da en güçlü dönemlerinden birini yaşıyordu. Eski Yunan yani Grek medeniyetinin kültürel mirasını devralmış ve onu yeni eklemelerle ilerletmişti. Helenizm adı verilen bu akım, din dahil olmak üzere hayatın bütün alanlarına hakim oluyordu. Mimari ve sanat oldukça ileri bir düzeydeydi. Romalılar kendilerini diğer toplumların çok üzerinde görüyor ve kendi hayat şekillerini işgal ettikleri topraklar üzerinde de yaygınlaştırmaya çalışıyorlardı. Roma'nın dini, Akdeniz çevresinde yaşayan tüm toplumlar gibi çok tanrılı bir dindi. Yunan mitolojisinin hayali tanrıları farklı isimler altında Roma mitolojisinde de kullanılmaktaydı. En büyükleri Jüpiter olarak adlandırılan ve heykellerle sembolize edilen birçok puta tapınılıyordu. Bazı Roma imparatorları ise kendilerini de bu sahte ilahlar arasına dahil eden kanunlar çıkarmışlardı. Öte yandan Roma'nın hakim olduğu topraklarda Yunan dini ve bu inanışa ait sahte ilahlar da yaygındı. Zeus, Hermes, Venüs gibi Yunan putlarının heykelleri büyük kentlerin meydanlarını süslüyordu. Tapılan putlar bunlarla sınırlı değildi. Her şehirde, her mahallede, hatta her evde büyüklü küçüklü farklı putlar, onlara ait heykeller, resimler, özel tapınma ve adak bölümleri yer alıyordu. Romalı yöneticiler,